Evet, evlilik sadece böyle iki kişinin bir araya gelip zahiri olarak beraber yaşamaları değildir. Zahiri hayatı paylaşmaları değildir. Allah erkek içinde, kadın içinde aynı şeyi buyurmuştu. Allah Adem'i yarattı, insanı yarattı, ondan da eşini yarattı. Gönlü yanında sükun bulsun diye, huzur bulsun diye. Evlilik demek, huzur bulmak demek. Yuva demek, huzurlu yer demektir. Huzur yoksa onlar ne karı koca olabilmişlerdir, ne de yuvaları yuva olmuştur. Anlamamışlar. Hayatın gayesi eğer ebedi hayatı kazanmaksa, onlar ebedi hayatı kazanmak için iki arkadaştır önce. İki yoldaştır. Yolu beraber yürüyen iki yoldaştır. İki sırdaştır. Dertleri beraber paylaşan evet, iki arkadaştır. Bir de sorumluluğu beraber taşıdığı ailesi var, aileleri var, çocukları var, yuvaları var. İşi böyle sadece zahire bakıp biri şu eksiktir desin, öteki sen niye şöyle yaptın, sen niye böyle yaptın desin. Bu hayatı anlamamaktır. Bu şeytana davetiye çıkarmaktır. Nerede bir sıkıntı varsa orada şeytan vardır. Nerede bir muhabbet, rahmet varsa evet, orada melekler vardır. Onun için şeytanları evimize yaklaştırmayalım, misafir etmeyelim, davet etmeyelim. Evet, nasıl ki baktın ki evet şeytanlara davetiye çıkarılıyor, hemen oradan kesmen gerekir. Şeytanları davet etmiyoruz, etmeyelim. Herhangi bir konuda bir sorun varsa güzel güzel konuşalım, anlatalım, anlaşalım. Bununla beraber eğer Allah'a iman etmiş, ebedi hayata iman etmişsek, bu hayatta fedakarlık yapan kazanıyor. Güzel yapan kazanıyor. Ne demiştim? Resulullah Efendimiz Hazreti Ali'ye ne buyurmuştu? Yakınlardan daha yakın olmak istiyor musun? Bunun için yapman gereken şey, evet neydi? Sana gelmeyene git, sana vermeyene ver, sana kötülük yapana iyilik yap.
En yakınımızdan yapmamız lazım, başlamamız lazım onu. O yanlış mı yapıyor? Sen doğru yap. Sen güzel yap. Sen Allah'ı istemiyor musun? Rızasını istemiyorsun. Allah'a yakın olmayı istemiyorsun. Yap fedakarlığı. Ya Rabbi bunu senin için yapıyorum de. Bir fedakarlık yapmadan sen imanını Allah'a nasıl ispatlayacaksın? İmtihan budur. Allah demedi mi dünya imtihandır? Evet. Eşinle imtihan olursun, çocuğunla imtihan olursun, ananla olursun, babanla olursun, kardeşinle olursun, yakınlarınla olursun, işinle olursun. Dünyayla imtihana tabi tutulursun, hastalıkla imtihana tabi tutulursun, dedikoduyla, iftirayla imtihana tabi tutulursun. Sana düşen nedir? Gereğini yapıp kazanmaktır. Yok, her seferinde isyan edeceğim, bağıracağım, çağıracağım, kabul etmiyorum diyeceğim. Sen imtihanı kabul etmiyorsun. Hadi diyelim ki eşini değiştirdin, işini değiştirdin. Sen kendini nasıl değiştireceksin? Senin derdin senin nefsindedir. Senin düşmanın sendedir. İstersen memleketi değiştir, başka bir yere git. Nefsini beraber götürüyorsun. Senin, seni cehenneme sürükleyen, Allah'a isyan ettiren, imtihanı kabul etmeyen nefsinden kurtulman gerekiyor. Olması gereken budur. Nefsimizden yana durup nefsimizi savurmak doğru değildir. Evet, herkes kendine bakmalı, eksiğini görmeli, yanlışını düzeltmeye çalışmalı, eksiğini de tamamlamaya çalışmalı. Ha, diyelim ki karşımızdaki yanlış yapıyor. Olsun. Sen güzel yap. Allah buyurmadı mı? Allah sabredenleri sever. Yanlış olmazsa neye sabredeceksin? Allah sabredenlerle beraberdir dedi. Sen Allah seni sevsin istiyorsan, Allah seninle beraber olsun istiyorsan, yapman gereken şey sabretmektir. Eşine sabredeceksin, çocuğuna yap- sabredeceksin, anana yapacaksın, babana yapacaksın, kardeşine yapacaksın, iş yerinde yapacaksın. Kazandın. Allah seni sevdi. Her defasında ya Rabbi senin için yapıyorum de. Bir sefer söyle yeterdir. Ama yok senin için bir şey yapamam diyorsun ya Rabbi. Bunu böyle söylüyorsan ben Allah'ı seviyorum deme. Allah beni sevsin deme. Allah benimle beraber olsun. Her konuda bana yardım etsin. Bana yol göstersin deme. Deyip kendini kandırma. Sen bu durumda nefsinin peşinden sürükleniyorsun. Düşmanının peşinden sürükleniyorsun. Şeytana tabi oluyorsun. Yani biz bunu anlam anlayamayacak kadar akılsız mıyız?
Ne diyoruz? Nefsimiz gibi olsun. Olmuyor. Nefsin gibi olursa şeytan gibi olur. Şeytana uymuş oluyoruz. Yol yok yani. Seçenek yok. Güzel yapacağız. Evet. Güzel olan bizi sevsin diye. Rabbimiz bizi sevsin diye. Bizimle beraber olsun diye. Allah'a yakın olalım diye. Dünya bir gündür. Bu bir günlük evet, imtihan yerinde yapmamız gereken budur. Evet. Şeytanı evimizden kovalım. Melekler gelsin. Melekleri davet edelim. Şeytanlar bizimle beraber olursa sonuçta benzeyeceğimiz şeytandır. Melekler bizimle beraber olursa meleklere benzeriz. Büyük insan deyince, kamil insan deyince aklımıza gelmesi gereken nedir? Evet, büyük duran, Allah'ın hesabını yapan, Allah için fedakarlık yapan, yapabilen, Allah için seven, Allah için sabreden, Allah için hatayı, kusuru örten, Allah için affeden, Allah için veren, büyük insan budur. Hazreti insan budur. Evet, nefsinin hesabını değil, Allah'ın hesabını yapandır büyük insan. Allah ile büyük olmuş. Nefsini aradan çekiyor, Rabbim var diyor, Allah diyor.